Ahmed Arif, hani kurşun sıksan geçmez geceden. Yiğit harmanları yığınaklar, kurulmuş çetin dağlarında vatanların. Dize getirilmiş haydutlar, hayınlar amana gelmiş. Yetim hakkı sorulmuş, hesap sorulmuş, demdir bu. Demdir derya dibinde yangınlar, kan kesmiş ovalar üstünde mayıs, uçmuş bir kuş tüyü hafifliğinde, çelik kadavrası koruganların, ölünmüş canım ölünmüş, murad alınmış. Gel gelelim beter bize kısmetmiş, ölüm böyle altı okka koymaz adama. Susmak ve beklemek müthiş, genciz namlu gibi ve çatal yürek, barışa bayrama hasret, uykulara derin kaygısız rahat, 32 dişimle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye. Kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. İçim bir suskunsa tekin mi ola? O malta bıçağı kınsız uyanık. O genç bir mısradır. Filinta endam. Neden, neden alnındaki yıkkınlık? Bakışlarındaki öldüren bu. Kaç yol ağlamaklı oluyorum geceleri. Nasıl da almış aklımı. Sürmüş, filiz vermiş içinde sevdan. Dost düşman söz eder kendi kavlince. Kınanmak yiğit başıma. Bu ne ayıp ne de yasak. Öylece bir gerçek kendi halinde. Belki yaşamama sebep. Evet ağlamaklı oluyorum dendir bu. Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Anlatamam nasıl ıssız karanlık ve zehir zıkkım cigaram. Gene bir cehennem var yastığımda. Gel artık.